Herkese merhabalar. Bir Tutam Hukuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed Furkan Kızılateş. Bugün aslında YouTube kanalımızın formatı olmayan bir video ile karşınızdayım. Instagram hesabımızdan yaptığımız hikaye paylaşımlarında ve soru cevaplarında kendimin daha öncesinde küçükken, hatta bundan 3-4 yıl öncesine kadar konuşma bozukluğumun olduğundan bahsetmiştim ve bu durumu aştığımı, yendiğimi size söylemiştim. Sizler de çok fazla merak ettiniz. Benim de böyle bir problemim var, nasıl yenebilirim, nasıl aşabilirim gibi sorular sordunuz. Bu sorulara bir cevap teşkil etmesi açısından ben de şu anda bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu çekme amacım kendimin konuşma bozukluğunu nasıl yendiğimi size aktarabilmek. Eğer bu video içerisinden size söylediğim bir cümle hayatınızı değiştirecek olursa bu beni oldukça mutlu eder. O yüzden isterseniz anlatmaya başlayayım. Ancak bu konuşma bozukluğuyla ilgili tabii ki eğer bir doktordan tedavi almanız gerekiyorsa, ki bence bunu yenmek için, daha hızlı yenebilmek için bir doktor eşliğinde veya bu konuda konuşma bozukluğu uzmanı eşliğinde bunun üstesinden gelmenizi tavsiye ederim. Ben biraz kendimi eskiye götürmek istiyorum aslında. Konuşma bozukluğu ne zaman başladı ve ben ne zaman fark ettim? Şöyle anlatayım. İnsanın hayatında birden fazla unutamadığı hikayeler, anılar olur. Benim de aslında konuşma bozukluğumun başladığı yer o anılardan bir tanesi. Ben 6. sınıfa giderken Saadettin adında bir hocamız vardı. Türkçe dersinde hoca Furkan dedi, Türkçe kitabının şu sayfasının şu bölümünün şurasını okur musun dedi. Ben de açtım kitabı. Kitabı açtım. Şu an elimde örnek bir kitap var. Buradan size canlandırma yapacağım. Mesela ahlak o kadar kutsal ve yüce bir olgudur ki değeri asla düşürülmemeli ve terbiye ile aynı seviyede tutulmamalıdır. Bu cümleyi okuyabiliyorum şu anda. Kendime 6. sınıfta önümde bu cümle varken canlandırma yapıyorum. Yani buradaki kelime ahlak ve ben ahlak kelimesini o günde o cümlenin ilk kelimesini söyleyemedim ve takılmıştım. O gün sınıfın büyük çoğunluğu bana gülmüştü. Kahkaha atarak gülmüşlerdi. Belki o günden bu videoyu izleyecek arkadaşlarım olacak. Belki hiç hatırlamayacaklar. Çünkü hayatlarında önemli bir anı değil. Ama işte benim o gün konuşma bozukluğumun başladığı gündü. Şunu da söylemem gerekiyor. O günden sonra konuşma bozukluğu başladı. Ama bende konuşma bozukluğu hiçbir zaman yüksek, yani yoğun seviyelerde olmadı. Ben yine kitapları okuyabiliyor, insanlarla sohbet edebiliyordum. Ancak ettiğim sohbetlerde bazen o cümlenin baş harfi veya içerisindeki bir kelime beni zorlayabiliyordu. Hatta kendi soy ismimi söyleyemiyordum. Bu çok zor bir durum. Çünkü bir ortama girdiğinizde, bir sınıfa girdiğinizde, kendinizi tanıtacağınızda isminiz ve soy isminiz sorulduğunda isminizi söyleyebiliyorsunuz ama soy isminizi söyleyemiyorsunuz. O K ile başlıyor benim soy ismim Kızılateş. Ben Kızılateş diyemiyordum. Yani orada K harfi takılı kalıyor. Neyse, 6. sınıfta başladı bu konuşma bozukluğu. Ben o zamanlar daha küçük olduğum için bunu yenmeye de çalışmadım. Hani normalde hayatımı çok fazla etkilemiyordu. Çünkü ben 6. sınıftan lise yıllarına gelene kadar hep sessiz, sakin, kimseyle pek muhabbet etmeyen, hele yeni ortamlara hiç girmeyen, zaten böyle bir probleminiz varsa yeni ortamlara girmekten de kendinizi alıkoyuyorsunuz. Çünkü korkuyorsunuz, konuşamıyorsunuz. İnsanların sizin böyle bir probleminiz olduğunu bilmiyorlar. Fazla çekingen davranıyorsunuz. Lise yıllarına geldiğimizde ise aslında ben bunun çok fazla hayatıma etkisi olduğunu fark ettim. Neden? Artık bazı cümleleri, bazı kelimeleri, bazı ortamlarda edinilen sohbetlere dahil olamıyordum. Hoca sınıfta bir soru sorduğu zaman o soruya parmak kaldıramıyordum sorunun cevabını bilsem dahi. Bu çok üzücü bir durum aslında. Yapılan sohbetlerde veya birisiyle tartıştığınız zaman haklısınız ancak haklı olduğunuzu savunamıyorsunuz. Bu çok kötü bir durum aslında. Çünkü birikiyor içinizde, birikiyor ve sonra mesela ben de şöyle olmuştu. Ben kendimi şiire, yazıya vermiştim. O zamanlar çok fazla şiir ve yazı yazmıştım. Herhalde konuşamamanın yazıya tezahürüydü bu. Lise yılları da bu şekilde geçti. Ben üniversiteye geçtiğim zaman hukuk fakültesini kazanmıştım. Ancak aklımda sadece şu soru vardı. Furkan, hukuk fakültesini kazandın. Ancak hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra yapacağın mesleklerde iyi bir konuşma becerinin olması gerekir. Çünkü avukatlık da, hakimlik de, savcılık da, akademisyenlik de yapacak olsan, yani bu mesleklerin birini tercih edeceksen eğer sen, ki bu meslekleri tercih etmek durumundasın, o zaman iyi bir şekilde konuşabilmen lazım. Ama ben üniversite ortamı yeni bir heyecan, herkes sınıfta konuşabiliyor, kimsenin böyle bir problemi yok ama senin böyle bir problemin var. Ve ben üniversite 1'e geldiğimde kendime şu sözü verdim. Furkan, sen bunu er ya da geç yeneceksin. Yenmek zorundasın. Bu senin hayatında büyük bir değişikliğe yol açacak. Çünkü konuşma probleminiz varsa eğer özgüven eksikliğiniz oluyor. Kendinizi ifade edemiyorsunuz. Bu çok zor bir durum. Bunu sadece şu anda konuşma bozukluğu olan insanlar anlayacaktır eğer bu videoyu izliyorlarsa. Ben üniversite 1'den itibaren bunu nasıl yenebilirim diye kendi kendime araştırmalar içerisine girdim ve şu kanaata vardım. Ne kadar çok konuşursanız aslında konuşma probleminiz de o kadar fazla azalıyor. Ancak siz ortamlara giremediğiniz için konuşma probleminiz var diye veya bir insanla doğru düzgün muhabbet edemediğiniz için bu sefer kendinizi konuşturmuyorsunuz ve hep sessiz kalıyorsunuz. O yüzden kendime şöyle dedim. Ben A ile veya B ile konuşmayacağım. Ben kendim ile konuşacağım. O günden sonra, yani üniversite 1'den itibaren ben kendimle konuşmaya başladım. Kendimle konuşurken de bunu aynanın karşısına geçerek yaptım. Aynanın karşısına geçtim. Ellerimi, mimiklerimi, vücudumun başka yerlerini, omuzlarımı, kollarımı oynatarak kendi kendime bir şeyler anlatmaya çalıştım. Sanki karşımda biri varmış gibi. Bunu yaptığınız zaman şunu fark edeceksiniz. Aradan aylar ve yıllar geçtikten sonra istemsiz bir şekilde konuşmanıza göre elleriniz, ayaklarınız, mimikleriniz de oynuyor. O yüzden şunu tavsiye edebilirim kesinlikle. Aynanın karşısına geçin ve kendinizle konuşun. Bir konu belirleyin, o konu üzerine konuşun veya toplumsal bir olay olmuştur. O olayı sanki bir arkadaşınızla tartışıyormuşsunuz gibi, sanki olayı ona anlatıyormuşsunuz gibi anlatın. Veya geçmişinizde yaşadığınız bir olayı aynanın karşısında kendinize anlatıyormuşsunuz gibi yapın. Bunun çok fazla faydasını göreceğinize inanıyorum. İkinci önemli şeye gelecek olursak da ki bence bu ilk söylediğimle de yarışabilir. Arkadaşlar, ben üniversite 1'den itibaren okuduğum bütün kitapları, ders kitapları da dahil sesli sesli, bakın ders kitapları da dahil okuduğum bütün kitapları, şiirleri, makaleleri, denemeleri, öyküleri, hikayeleri hepsini sesli okudum. Ancak bu sesli okuma şöyle değil işte. İçimden değil de sesli sesli okuyarak yapmadım. Nerede vurgu yapmam gerekiyorsa, nokta nerede, virgül nerede veya hangi kelimenin neresinde vurgu yapmam lazım? Yüklemde nasıl vurgu yapmam lazım? Veya bir cümleye nasıl başlamam lazım? Yani bir cümle karşınıza geldiği zaman bu cümleyi düz bir şekilde herkes okuyabilir. Okurken de yaşamanız ve karşı tarafa da bunu hissettirmeniz lazım. O yüzden ben bütün kitaplarımı sesli bir şekilde okudum. Size buradan bir kesit olması açısından da nasıl okuma yaptığımı da göstermek istiyorum müsaadenizle. Yine elimde şöyle bir kitap var. Eğitim üzerine yazılmış bir kitap. Okumanızı da öneririm. Yani eğitim ile ilgili yapılan bazı değerlendirmeler var ki çok değerli. İsterseniz aynı sayfadan devam edeyim ahlak ile ilgili. Şöyle okumuştum, yani sizin de şöyle okumanızı tavsiye ederim. Hani düz bir şekilde değil, mesela şu an burada kısa bir cümle var, onu okuyayım size. Ahlaki eğitimde ilk amaç bir karakter oturtmaktır. Şu an bunu düz bir şekilde okudum. Ama bunu çalışma yaparken böyle okumamalısınız. Yani sesli okumadan kastım bu değil. Sesli okumadan kastım şu. Ahlaki eğitimde ilk amaç bir karakter oturtmaktır. Çünkü karakter, adab kurallarına uygun davranabilmek üzere sürekli hazır halde bulunur. Başta bu adab kuralları okula ait olur. Sonrasında da bütün topluma.
Yani okurken vurgu yaparak, hissederek, karşı tarafa hissettirerek okumamız gerekiyor. Onu ilk önce söyleyebilirim bunu ama ben de ilk başlarda yaptığımda ki şöyle söyleyeyim, şu anda da mükemmel bir okuma yeteneğine, mükemmel bir konuşma yeteneğine sahip değilim. Ama tek amacımız mükemmelliğe ulaşmak. O yüzden okurken de sesli bir şekilde okuma yapmanızı kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü ben çok faydasını gördüm. Sizin de çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Üçüncüye gelecek olursak da bu aslında bence normal konuşanların, yani konuşma bozukluğu olmayan kişilerin de bazen hatalı yaptığı bir şey. Nefes, nefes kontrolü ve doğru nefes alma. Biz bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Açık söyleyeyim, ben de hala bazen nefesimi doğru almadığımın farkındayım. Ben aslında bununla ilgili pek çok video izledim YouTube'da. Doğru nefes nasıl alınır, nasıl almalıyız? Sizi de bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Doğru nefesin diyafram nefesi olduğu konusunda herkes hemfikir. Yapılan bilimsel araştırmalar da bunu gösteriyor. Sizden şunu istiyorum. Bu videoyu izledikten sonra YouTube'da pek çok video var. Diyafram nefesi nasıl alınır? Diyafram nefesi nasıl çalışılır diye. Lütfen o videoları izleyin ve nefesinizi diyaframdan, yani şuranın altından, kamerada gözükmeyen hemen şuradan nefesinizi almanız gerekiyor. Nefesi buradan alırsanız çok daha rahat konuşabiliyorsunuz. Çünkü konuşma bozukluğu olan kişilerin çoğunda, ki bende de bu vardı, nefes kontrolümü doğru bir şekilde yapamadığımdan dolayı harfleri, kelimeleri, cümleleri çıkaramıyordum ağzımdan. Doğru nefes kontrolü yaptığınız zaman kelimeleri ağzınızdan çok doğru bir şekilde çıkarabilir, karşı tarafa aktarabilirsiniz. Ve şunu da söylemem gerekiyor. Arkadaşlar, bu bir günde çalışılarak, bir haftada çalışılarak veya bir ayda çalışılarak, 2 ayda çalışılarak yapılacak bir şey değil. Kendimizi kandırmayalım. Bizim konuşma bozukluğumuzu yenmemiz için yıllarımızı belki vermemiz gerekiyor. Yani ben konuşma bozukluğunu yendim, evet bunu okuyabiliyorum. Okudum, aa, iyi tamam hadi yarın çalışmayayım. Hayır. Gerekirse her gün, haftada 3 kez, 4 kez, yani bunu bir devamlılık haline getirmeniz lazım. Ben bugün dahi hala masamın başına oturduğum zaman, kitap okuduğum zaman kitabı sesli bir şekilde okuyorum. Okumalıyım. Çünkü ben ne kadar çok sesli bir şekilde kitap okursam, çünkü ben ne kadar çok antrenman yaparsam maça çıktığımda, maç nedir? Birisiyle yaptığınız sohbette veya kalabalığa karşı yaptığınız konuşmalarda daha güçlü, daha kuvvetli olurum. Daha güçlü, daha kuvvetli ve maçı daha iyi oynayabilmem için evde antrenmanımı daha iyi yapabilmem lazım. Herkes kitap okuyor. Herkes kitap okumuyorsa bile herkes kitap okumalı. Herkes bir şeyler okuyordur muhakkak. Gazete okuyordur, dergi okuyordur, şiir okuyordur, farklı edebi metinleri okuyordur. O metinleri okurken lütfen sesli bir şekilde okuyun ve sesinizi kontrol etmeyi, nefesinizi kontrol etmeyi öğrenin. Bu öğrenme uzun sürebilir. Lütfen pes etmeyin. Lütfen pes etmeyin.
Dördüncüye gelecek olursak, bu dördüncü de aslında son bence. Ben bunu daha geç farkına vardım. Şunu söyleyebilirim sizlere. Biz doğru konuşabilsek de bazen bazı kelimeleri telaffuz ederken veya ağzımızdan çıkarırken yuvarlayabiliyoruz. Bunun da başlıca sorunlarından birisi dudak tembelliği. Dudak tembelliği nedir? Dudak tembelliği konuşurken veya bir şeyi okurken dudağımızı gerektiği gibi hareket ettirmemek. Şu an size dudağımı tembel bir şekilde konuşacağım. Fark edeceksiniz zaten. Bakın şu an sizinle çok normal bir şekilde konuşuyorum. Dudaklarımı fazla hareket ettirmiyorum. Dudaklarımı fazla hareket ettirmediğim için de size tam ve doğru bir şekilde aktaracaklarımı aktaramıyorum. Ama eğer ben dudak tembelliği yapmadan dudaklarımı gerektiği gibi oynatır ve aktarmak istediğimi de bu şekilde aktarırsam karşı tarafa, karşı taraf beni çok daha iyi anlayabilir ve ben de kendimi çok daha iyi ifade edebilirim. O yüzden dudak tembeli olmamanız için dudaklarınızı da konuşurken hareket ettirmelisiniz. Zaten bu videodan sonra konuşurken dudak tembelliğiniz var mı yok mu bunun da farkına varacaksınız. Bu antrenmanı nasıl yapabilirsiniz? Yine kitap okurken veya birisiyle konuşurken aklınızın bir köşesinde hep şu olsun. Ben konuşurken dudaklarımı hareket ettirmeliyim. Zaten şöyle düşünelim arkadaşlar. Spor yapmayan bir kişinin kasları oluşabilir mi? Oluşamaz. Veya her gün yürüyen, her gün spor yapan biriyle her gün spor yapmayan birinin performansı aynı olabilir mi? Olamaz. İşte o yüzden bizim bu dudaklarımızın çevresinde bulunan kasları da bizim hareket ettirmemiz ve artık bunu bir alışkanlık haline getirmemiz lazım. O yüzden konuşmalarınızı yaparken, okumalarınızı yaparken buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Aslında bu konuyla ilgili uzman bir bilirkişi değilim. Burada kendi yaşadıklarımı anlattım. Eğer bu videoyu izleyecek uzman doktorlar, uzman kişiler de varsa lütfen alınmasın, gücenmesinler. Kendi yaşantımı, kendi yaşantımda neler yaptığımı ve bu sorunu nasıl aştığımı anlattım. Şunu söylemem gerekiyor. Her ne olursa olsun size ben burada 1 saat, 10 saat, 20 saat, 30 saatte bir şeyler konuşsam, bir şeyler anlatsam bunu başaracak tek kişi sizsiniz. Olmuyor arkadaşlar. Bir doktora gittiğinizde evet o size bazı egzersizler veriyor, bazı şeyler söylüyor ama yine bakın diyorum egzersizler veriyor. Yine de bunun üstesinden gelecek kişi sizsiniz. Bunu başaracak olan sizsiniz. Lütfen üzülmeyin. Konuşma bozukluğu aşılabilecek, yenilebilecek bir bozukluk. Bunu aşabilirsiniz. Hiç dert etmeyin. Hiç dert etmeyin. Ben bu videoyu da aslında başarılabiliyor, bakın yapılabiliyor demek için bu videoyu çekiyorum. Bu videonun içerisinde bir kelime, kullandığım bir cümle eğer size faydalı olduysa çok mutlu olurum. İnanılmaz mutlu olurum. Umarım da öyle olur.
Ben şu anda hukuk fakültesini bitirdim. Stajyer avukatlık yapıyorum. 3 ay sonra da eğer kısmetse avukatlık ruhsatımı alıp avukatlık mesleğini yapmaya başlayacağım. Üniversite 1. sınıfa dönüp baktığımda kendime şunu diyorum. Furkan, iyi ki o gün bir karar vermiş ve o kararı uygulamışsın bugüne kadar. Bakın bugün çok mutluyum rahat konuşabildiğim için. Bakın bugün kendimi size ifade edebildiğim için çok mutluyum. Bundan 4-5 yıl önce bana deseler ki ya Furkan sen işte böyle böyle video çekeceksin, rahat konuşabileceksin, İnsanlarla konuşurken de hiç takılmayacaksın, hiçbir problemle karşılaşmayacaksın, inanmazdım. Ama üniversite 1'de yaptığım o çalışma, aldığım o karar ve şu an aradan 4-5 yıl geçmiş ve ben 4-5 yılda neredeyse her gün çalışıyorum. Bu çalışma, bugün şuna çalışmalıyım değil. Zaten her gün bir şeyler okuyoruz. Her gün bir şeyler okuyoruz. Instagram'da bir tane post görüyoruz, oradan bir şiir okuyoruz mesela. O şiiri bile sesli okumaya çalışın. İşte o zaman başarırsınız. Başarı sadece sizin elinizde. Geride kalan her şey bahane. Bazı bahanelerin ardına sığınıyor olabilirsiniz. Ama şunu söylemem gerekir ki bahane dağının arkasına saklananlar hiçbir zaman gün yüzüne çıkamazlar. Güneşi görmek istiyorsanız, hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız lütfen aydınlığa doğru yürümeye başlayın.